Herkese selam, merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Sizlere küçük bir bilgilendirme postu yapmak için bu bir haftalık göstergelerde size olası durumlarla alakalı olasılıkları bilgilendirmek istiyorum. Hem finansla alakalı göstergeleri paylaşacağım hem de ülkemizle alakalı konularda bilgiler vereceğim. Şimdi hemen haritalarımızı açalım. Evet, şimdi 19 Nisan haftasını açtığımda haritalarda aslında birazcık şöyle de söyleyebilirim. Güven odaklı, güven arayışımızı, hatta Güneş'in ve Merkür'ün hareketi, Boğa burcuna geçişleri. Burada bizi şöyle söyleyebilirim, parayla alakalı, finansla alakalı, işte güven odaklı adımlar atmayla alakalı süreçlerde bize birazcık kafa karışıklığına da sebebiyet verebilir. Çünkü sonuçta Uranüs ve Venüs de hareket halinde aynı hizada devam ediyorlar. Birer dizilim şeklinde. Burada panik havasına gerek yok, bilginiz olsun. Panikleyen bizden değildir. Ben hep söylüyorum zaten. Biliyorsunuz, şakayla karışık da olsa. Şöyle söyleyeceğim. İnişli çıkışlı durumlar, evet beklentim var ama şöyle söyleyeceğim ki gerçekten 22 Nisan Cuma günü Mars'ın Yengeç Burcu'na geçişi de olayı bence sıkıntılı süreçlerde bize de tekrar vatan millet duygularımızın ön plana çıkabileceğini, yengeç su elementi, denizlerle ilgili konularda olası olumlu olumsuz durumlarla karşılaşmamıza sebebiyet verebilir. Aksiyon almamıza sebebiyet verebilir. Ülkemizle ilgili konularda gerçekten ülkemizin astrolojik olarak haritasında kontrol ettiğimde Yengeç burcundan kaynaklı ulusal olarak, hani sonuçta yengeç ev, yuva, vatan, millet konularını temsil ettiği için bu süreçlerde daha savunmacı, böyle daha hani korumacı, kollayıcı, hani aileye bir düşkünlük de verir ya, bununla alakalı konularda değerlerimize sahip çıkma içgüdüsüyle beraber de hareket edeceğimizin göstergesi olarak bize bir sinyal veriyor, onu da söyleyebilirim. Şimdi burada su elementindeki yerleşimden kaynaklı ve yengeç sonuçta içi, aileyi, yuvayı temsil ettiğinden kaynaklı önce içeride arayacağız o güvenlik duygusunda biraz aslında. Bundan kaynaklı hem de su elementi denizleri de temsil ediyor. Denizle alakalı, güvenlik güçleriyle alakalı konularda olası olumlu olumsuz süreçlerle karşılaşmamıza bir imkan veriyor, olasılığını veriyor. O yüzden belki askeri konularla da ilgili olumlu olumsuz durumlar söz konusu olabilir ya da göçle alakalı konular da gündeme gelebilir. Böyle süreçlerde olumlu olumsuz konular belki gündemimizi meşgul edebilir. Şöyle, aziz Allah, burada şimdi bakacak olursak zaten güçlü bir yapımız da var, yok değil. O yüzden benim pek bir şüphem yok ama tabii ki de Rabbim devletimize zeval ziyal vermesin deriz ya. Hani gerçekten bizim bizden başka dostumuz yok. Gerçekten bunun bilincinde varın. Öyle söyleyebilirim. Ekonomik olarak piyasalar oldukça zorlanıyor. Gerçekten öyle.
Cebimiz zorlanıyor, cüzdanımız zorlanıyor. Kalmadı çünkü. Bir yerlerden bir şekilde para kazanmaya, işte üstüne eklemeye çalışıyoruz. İşte nereden kazanabiliriz, nasıl ekstra kazanabilirim, nasıl ekstra iş yapabilirim, hangi saat aralığında yapabilirim? Bir sürü kafada işte sorular oluşuyor mesela, çok haklısınız. Burada Merkür saat 13.29'da, Güneş de saat 23.33'te 19 Nisan Pazartesi günü, yani bugün ikisi birden Boğa burcuna geçiyor. Boğa burcunda ilerleyişine, işte akışta devam ediyorlar, öyle söyleyebilirim. Burada Merkür, Venüs'ün Satürn ve Uranüs'le olan zor açıları, zorlayıcı açıları, burada Güneş'in de bu açılara tepkisiz kalmayışı, onun da dahil oluşu, burada Güneş olayı büyütme etkisi veriyor maalesef. Burada ekonomik olarak zorluklar, sıkıntılı süreçlere işaret etmekte. Ani olarak olumlu olumsuz iniş çıkışlarla karşılaşabiliriz. Lütfen dikkat, durun, bekleyin, hareket etmeyin. Burada kendinizi güvence altına almak isteyebilirsiniz. Çok haklısınız. Güvence ortamından çıkmamanız gerekiyor. Deprem anında nasıl kaçan merdiven boşluklarına düşüyor? Öyle düşünmek gerek. O yüzden de sabit kalın, yerinizde kalın. Bilginiz olsun. Burada şöyle söyleyeceğim. Bir toprak elementi hakimiyeti var ya, bir boğa burcu hakimiyeti. Boğa toprak, işte buradan kaynaklı da afetlerle ilgili, işte yer hareketliliğiyle ilgili konularda sonuçta Merkür, Venüs, Güneş, Uranüs Boğa burcunda toplanıyor. Hele ki Uranüs Boğa'dayken bir hareketlilik teması olamayabilir diyemem. Çünkü bir etki verebilir. Hani tabii bu bir olasılık. Deprem deyip de sizi de korkutmak istemem tamamen. Ama hani olası olumlu olumsuz süreçlerde dikkatli ve temkinli olmanızı tavsiye ederim. Burada bir risk durumu söz konusu. Özellikle de bu 27 Nisan'da gerçekleşecek Akrep Dolunayı. Bu da bizde aslında sürecin, riskin artabileceğini, olumlu ya da olumsuz süreçte bir afetle karşılaşabilme potansiyelini bize veriyor. O yüzden de dikkatli olun, temkinli olun. Şöyle söyleyeceğim. Dolunay hattı da yani gerçekten hani astrolojik haritalarda da karşılaştığımızda ülkemiz üzerinden de bakıldığında gösteriyor, izdüşüm olarak da bulundu, yani ülkemizde de bir izdüşüm bırakıyor. Şöyle söyleyeceğim size, özellikle Ege ve Marmara bölgesi, yani gözle görülür hizada, işte bizim burada bir coğrafi haritamızın üstünden kontrol ettiğimizde Ege ile Marmara bölgesinde dikkat edilmesi gerektiği göstergesini veriyor. Belki Ege Yunanistan tarafı da olabilir. Öyle de düşünebiliriz. Korkutmamak gerekiyor. Olası ihtimalleri değerlendirmek gerekiyor. Olumlu olumsuz olarak düşünebilirsiniz. Sonuçta bunların hepsi birer öngörü, olasılık çalışması. Korkmanıza gerek yok. Tabii ki tedbir almanızda fayda var.
Dolunay hattının işte bu iz düşümünden kaynaklı da olası afetlerde sadece deprem için konuşmayacağım. İşte burada yağışla alakalı konularda söz konusu olabilir. Suyla, selle alakalı konular olabilir. Toprak kaymasıyla alakalı hareketlilik olabilir. Bu tarz konularda dikkatli olabilirsiniz. Burada şunu da söyleyeceğim. Bu dolunaydan kaynaklı dünya genelinde, tabii ki ülkemiz için demeyeceğim sadece, dünya genelinde de işte toprak hareketliliği de sebebiyet verebilir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Volkanik hareketler vesaire bunlar söz konusu süreç olarak verebilir. Aslında Venüs'ün Uranüs'te kavuşumunun etkisini de aslında 23 Nisan Cuma tam böyle en yüksek hattında öyle söyleyebilirim etkisinin. Merkür-Uranüs kavuşumunun etkisi de 24 Nisan Cumartesi kendini en etkili konumda gösterecek. Burada mesela bakacak olursam Satürn'ün de almış olduğu dik açıları var. Bu da kendini 25 Nisan Pazar günü gösterecek. Ve de arkadaşlar tarihleri belirtiyorum. Zaten benim hani sayfamdaki postta da belirtmiştim ya. Yine oradaki tarihleri de not edebilirsiniz. Bu söylediğim tarihleri de not edebilirsiniz. Olası ihtimalleri, işte bu tarihler spesifiktir, zaman kayması yaşar. Artı eksi 5-10 gün olarak da düşünebilirsiniz. Olasılık ihtimallerde afetlerle alakalı süreçlerde değerlendirilebilir. İhtimal tabii ki de tekrar ediyorum, gözünüzü korkutmayın. Şöyle söyleyeceğim. İletişimde burada Uranüs'ün Venüs'ün kavuşumundan sonra Satürn'le kare açıda ilerliyor Venüs. Burada da ilişkilerde de aslında gerginlik havasının da hakimiyetini gösteriyor. Dilinize hakim olun, gerek yok huzurunuzu bozmaya. He deyin geçin artık yani, ne diyeyim, belki biraz saygısızca olabilir ama he deyip geçmek bazen kazandırıyor arkadaşlar. Gereksiz gerginliklerden uzak durun. Benden size tavsiye. Birkaç şey de hani güzellikle ilgili hareketler falan diyorsunuz ya, malum koronanın artışı gerçekten aslında olumlu göstergeler vardı ama biz bunu değerlendiremedik. Süreç Haziran'ın 10'una kadar gerçekten çok aksiyonlu bir şekilde devam ediyor. O döneme kadar böyle kapanmalar ve kısıtlanmalarla alakalı ciddi anlamda kararlar alınmazsa yani olay hani ne derler işte ipini salmış it gibi dolaşıyoruz derler ya hani böyle bir koronanın almış olduğu hal öyle bir şekilde dolaşıyor gökyüzünde. O yüzden gökyüzünün açıları çok hareketli, çok gerginlik dolu. Evlere kapatın kendinizi. Yani devletten beklemeyin bazı şeyleri. Gerekiyorsa kapınızı kilitleyin arkadaşlar. Kimseyi almayın. Malum para yok, Cavidan ne yapacağız, işsiz kaldık falan vesaire de diyebilirsiniz. Orada da çok haklısınız. Ona da hiçbir şey diyemiyorum. O yüzden de harcamalarınızla alakalı konularda kısıtlamalarınızı arttırın da arttırın. O kemer iyice sıkın, hiç nefes alamayın. Öyle de söyleyebilirim. Hem maddi olarak göstergeleri size tek tek söyledim. Hem de korona ile alakalı konularda ciddi sıkıntılar bekliyor. O yüzden ben hani pek o durumlardan memnun muyum değilim.
Allah sağlık çalışanlarımızın yardımcısı olsun. Çünkü haritalarda da baktığım haritalarda da işte birinde yükselen, anın haritasında birinin yükselen Başak, birinin Aslan. Ya bu ikisi de birisi sağlık çalışanlarıyla alakalı konuları da temsil ediyor. Birisi askeri gücü temsil ediyor. Otoriteyi, devleti, yönetimi, işte kamudaki yöneticileri temsil ediyor. Oldukça aksiyonlu, yoğun gündemler var. Ben haberleri artık izlemiyorum. İyice sinirlerim bozuluyor. O yüzden hani korona ile alakalı konuda önlemlerinizi arttırabildiğiniz kadar arttırın. Bağışıklık sistemlerinizi güçlendirin. Gerisi boş. Ben size öyle söyleyeyim. Yani transitlerden Mars'ı kimin 6. evinde gördüysem hepsi zaten yazdı. Cavidan Hanım korona oldum. Cavidan Hanım işte solunuma, ciğerlere dikkat edin dediniz. Koronaya yakalandık. İşte anne sağlığına dikkat edin dediniz. Koronaya yakalandık hep beraber gibi söylüyorlar. Maalesef Mars gösteriyor bize. Sağlık evlerinden geçerken de ben birazcık olasılıklarını değerlendirmiştim dikkatli olun diye. Gerçekten de herkesin evinden geçiyor. Kendime bakmak istemiyorum. Allah'ım nereye bayılacağız? <laughs> Öyle bir durum oluyor. Gerçekten şöyle ki parayla alakalı konularda son cümlelerimi söyleyeceğim. Sakin kalın. Kimse bir günde zenginleşmiyor. Zenginleştim diyen yalan söylüyor. <laughs> Ben öyle söyleyeyim. Belki miras malıdır, nereden biliyorsunuz? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. O yüzden hani gerçekten emek, ekmek misali emek verilmeden ekmek kazanılmıyor. Beklemek gerekiyor. Cavidan Hanım nasıl kazanıyorsunuz siz diye birisi yazmıştı. Arkadaşlar ben bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Yani ben geçen seneden beri yapmış olduğum yatırımlarımı halen uyutuyorum. Bundan kaynaklı da süreç benim için olumlu ilerliyor. Kaybeden için de bir şey diyemem kardeşim. Şöyle ki riskli yatırımlardan kaçının. Bunların hepsi birer öngörü ve olasılık çalışması. Kimseye yatırım tavsiyesi verilmiyor, verilmez. Öyle söyleyeyim, hak bize düşmez. Biz burada öngörü çalışmalarımızı, olasılıklarımızı sizlere iletiyoruz. Buna göre de ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyorum. O yüzden sakin kalın, sabırlı kalın, bekleyin. Süreç bir günde, bir haftada olacak iş değil. Bu tarihler, vermiş olduğum tarihler spesifik tarihler. Olası ihtimallerini artı eksi 5-10 gün olarak düşünün. Zaten yazdığım postta da var. Burada da beyan ettim. Tekrar buradan da size post olarak da yazarım. Hiç sorun değil. Ne istiyorsanız bana geri dönüş yapabilirsiniz. Bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Biliyorum hepinizin odak noktası şu dönem para. Ama maalesef arkadaşlar en büyük zenginlik sağlık. Öncelikle sağlığınıza çok dikkat edin. Güzel günler yok şu süreçte. Özgürleşme temaları maalesef şöyle sebebiyet getirecek. Turizmden kaynaklı getirebilir. Bunlar belli başlı çerçeveler içerisinde olabilir bu süreçler. O yüzden dikkatli ve temkinli olun. Uzak durun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.